Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bizimle haftalık vloga hoş geldiniz.
He, bir anda bir şey oluyor, yamuluyor sanki.
Yapamayayım.
Aa, ben mi yaptım?
Vize haftamız ve bu hafta kütüphanede geçireceğiz bu yüzden. Ne geldin?
Yemem.
Biraz kütüphane günlükleri olacak bu video çoğunlukla.
Tabii kütüphane piyasa.
Ee, tabii piyasa yapacağız kütüphaneye gelip ders çalışmayacağız. Öyle şimdi kahvaltı yapmaya geldik kantine. yirmi dakikamız var. yirmi dakika içinde yukarı çıkmamız gerekiyor. Çünkü yarım saat geçince yerinize oturuyorlar. Kütüphanede boş yer olmadığı için. Ama yerime otururlarsa kıyameti koparır.
Arkadaşlar.
Çok zor. Burada hayat çok zor. Kız geldi yerimize oturdu zaten salak ya.
Direkt görüyor bizim oturacağımızı. Geldi pat diye otur.
Bir şey değil mi? Erkek hemen baktı ne yapacağız diye kavga mı var diye ama kavga etmedik. Biz öyle insanlar değiliz. Ve pembe giyindim.
Biz kavgayı sadece izlemeyi çok severiz ama kavga etmeyi.
Çünkü edemiyorum.
Bu arada tokama bakın. Bir dakika. Sude'nin tokası. Sude'nin tokası.
Çok yakıştı sana.
Siz niye aynı giyindiniz?
Nazar değdirdim bak.
Yesene ya. Kimin gözündeydi ya? Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Görmediler ki.
Biraz kahvemizi aldım yanıma. Burada kahveye para vermemek için girdim çabayı görmeniz gerekiyor.
Birazdan gider elli liraya çikolata falan alır. Öyle de bir ekonomik.
Çikolata da almayacağım bugün. Saygı duruşuna geçilecek. Ama onlar
Her açtığında meyve suyu içiyor.
bizi rezil etme tarzı konuşmuyorlar. Ne kadar saygı.
Böyle bir şey mi dedi?
Buraya şey koy editte. Sen adam diyor ya, bizi rezil ettiniz ya bu uçakta. Seni koyacağım. Kanka bu yamuk. <laughs> Bir dakika. Senin kameranda bir sorun var.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Kanka.
Yok, biz çok güzel çıkıyoruz.
Bir dakika. Bir dakika. Abi ben çirkinmişim. Biz geçen sene ne yaptık biliyor musunuz? Ya bana çevirme ya, çok çirkinim.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Yalasana kanka.
Bunu söyle de ben anlatacağım.
Biz yolun ortasında kız durdu ve dokuz beş geçe sonra dedik
Ha, anlat.
Anlatmayacağım.
ya kız mal gibi sokağın ortasında durmuş dedik.
Ya çekme beni ya.
Çekme ya, çekme.
Duyuyorlar zaten. Sonra meğersem on Kasım'mış.
Yine meyve suyu içiyorum.
Biz tarihe bakmadan çıkmıştık. Bu kadar.
Yaptığı o espriyi yapacağım. Arkadaşlar çınar altında yer bulduğumuz için vizeler iptal.
Hiç güzel değilim ya. Ya mal mısın artık ya? Vlogun içinde vlogun.
<laughs> Milyon için konuş kanka.
Ee, evet.
Ay ağaç.
Ve tüm vizeler iptal arkadaşlar.
Ağaç kız.
Bugün doğayla uyum. Bugün böyle bir kombi.
Iy, yapmayın ya.
Bugün bu kıyafetimi kombinleyeceğim. Bu kıyafeti gerçekten çok seviyorum.
Arkadaşlar bugün saçlarımı böyle yaptım çünkü bana çok yakışıyor. <laughs> Yeter.
Arkadaşlar fark ettiğiniz üzere bunlar aynı giyinmiş ve bana söylemediler. Hep dışlanıyorum. O üçüncü
Zaten bizim saçımız açık. Bir de o konu.
bunlar bilmiyor.
Arkadaşlar bizim saçımız açık oldu ve onunki kapalı <laughs> olduğu için onu dışlıyorum.
Evet ya, hep beni dışlıyorlar.
O üç kişilik arkadaş grubunda dışlanan kişi.
Aynen.
Ve biraz bireysel bir arkadaş.
Bir de utanmadan söylüyorlar ya.
Ve saçımızın açık olduğunu utanmadan söylediğimiz için özür.
Asıl dışlanan benim bu arada. Bakın kamerada yok.
Ne alaka?
<laughs> Üzülürler hayranlarım falan. Niye Şevo'yu bugün az çektim falan.
Evet.
<laughs> Olabilir böyle hatalar.
Arkadaşlar az önce Betül şurada, şurada başı döndü. Ve ben de iyi misin diye elime attım. Ve Betül böyle yaptı. Ya siz böyle yapınca psikolojik olarak daha kötü oluyorsunuz.
O yüzden biz ona dedik ki S G.
Ben sinirlenince iki x'te konuşuyorum.
Dedik ki S G ne halim var dedi.
S G yani e, sonra görüşürüz.
Saygıyla kal. Ve sonra görüşürüz.
Gal. Saygıyla gal. <laughs>
Ben şey demedim. Ben de İyi ki
Herkes gördü gerçekten.
Ee, Ekin.
bekarım ya. Üçümüz de çok mutlu. Dışlanıyorsun şu anda.
Gel.
Kadraja girer misin please? Woman'e woman. No man'e man. Neyse. Beni çekmesen olur mu? Ben çok fazla
Konuşası geliyor kanka.
Ne? Bir dakika, sen bana ne dedin?
Ne?
Slow motion'da kalkıp bir çakacağım. Arkadaşlar onları güldürüyorum. Çok komiyim ya. Abartı.
Bu yine su da abartıyor ya. Of, rezillik.
Arkadaşlar ay neyse söylemeyecektim.
Ne? Hayır söylemeyeceğiz.
Ne söyledin?
Klima krizine girdik ya. Ya
Hmm.
Ya şu an sadece kendimize komik geliyor.
onu söyledim. Evet, bir başkası yapsa.
Kendime güldüm.
Elif inşallah gülüyorsundur. Nazlı. Nazlanma yani. Güzelce izle ve gül.
Nazlı Kırmızı Ruj'un linkini Sude dedi ki atma. Ve iş
Ben kendi arkadaşlarıma selam yollayabilir miyim? Ee, ilk önce kardeşim o.
Ona ben selam yollayabilir miyim?
<laughs> Tamam yolla.
<laughs> Ee, evet, buradan Betül'ün kardeşi olan Beyza'ya, Berra'ya selamlar.
Bir tane daha kardeşi var.
Tuna'na selamlar.
Selamlar. Anneme niye selam yollamadın?
Hülya teyzem hürmetler, ellerinden öpüyorum,
Hülya teyze.
Bak bak nasıl role giriyor.
saygılarımı sunuyorum.
Neyse İncicim.
İnci teyze, İnci teyze neden vloglarımızı izlemiyor?
Ben eve gidince izleyeceğim.
Çok uzun oldu.
Erkekler mallar ya. Karşımıza falan oturmuşlar. <laughs> Hayırdır yani.
Gerçekten mal ya, oturuyorlar.
Nasıl yani? Aynı ağacın oksijenini mi soluyoruz? Ağaç.
Sanki çok bir şey yapıyorlarmış gibi oturuyorlar bir de.
Ha aynen.
Mallar.
Gel okuyan erkek. <laughs>
Oh.
Ala.
Yıl ama iki bin on beş değil.
Buna gülmedim. Şakan o kadar kötüydü ki kafamın üstünden geçip gitti.
Uzman bir daha mısın? Neden mallar dediğimi söyleyeyim. Çünkü değerli bir şey, malın bir değeri olur. Onlar da benim için çok değerliler.
Arkadaşlar ilk vlogda yeşil ceketim, ay kahverengi ceketini giydiği için kahverengi ceketini
Bu hafta giyemeyecek. <laughs>
Sizin yüzünüzden.
dedi ki vlogda giymeyeceğim. Diyorum ki kimse izlemiyor kanka, giyebilir.
Kanka yüz on kişi.
Nasıl yani? Evet.
Az değil. Ben bir kişiye bile saygılıyken yüz on kişi izlerken giyemem. Arkadaşlar ya bana güzel yorum yapsanıza. Bana şey klip yapsanıza. Elif özellikle senden bekliyorum. Yürürken falan.
Yürürken çekmek için. Slow motion edit yapın.
Yürürken çekecek Sude beni. Arkaya şarkı koy. İstediğin şarkıyı koyabilirsin. Böyle havalı şeyler yapacağız. Bu kadar. İsteklerim sadece bu kadar.
Bütün isteklerini dikkatle dinledim. Ee, seni çok öpüyorum. İnan hepsi e, bizim gündemimizde var ama
Tamam bitti. Ay.
Ne haber?
İyi.
Ay Betüş seninki.
Ne?
Betüş'ünki.
Bakayım. Aa bize bakıyor. Ben camdan görüyorum.
Oha!
Oha kanka.
Camdan görüyorum.
Çok uzak kanka.
Camdan görüyorum.
Kulaklığı da içiyor ne bilmiyorum.
Şuradaki camdan bahsediyorum.
Görüyorum. Tamam işte çok uzak. Nereden ki?
De gözlerim çok iyi değil mi? Ha, övdün yani.
Two thousand years later.
Arkadaşlar şimdi kütüphaneden çıktık ve Betüş'le yemekhaneye gitmek için <laughs> para çekmeye geldik.
Kanka boy farkına bak.
Unutmayın ki bir evin her zaman kısa olanı abladır. Betüş de ablanın. Ee, şimdi çarşıdan, yani A T M'lerin olduğu yerden, çarşı değil burası, küçücük bir yer. Para çekeceğiz. Sen niye sıraya girmedin?
Buradaydım.
<laughs> Onun sırasını aldılar. Mallar. Hepinize bu vlog manzaram sen
Mallar.
Şey Elif.
olduğun için.
Bu ne? Elif bana klip yapsın.
Tamam, yürü.
en yakın zamanda seni mutlu etmek üzere. Seni çok öpüyorum.
Elif sana edit yapacak. Hızlı ol. Ay kartımı çıkarmadım.
Ben çekiyorum.
Sakarya Üniversitesi'nin yemekçisi böyle.
Böyle. Şinitzel güzel.
Bu arada bunu çok güzel yapıyorlar ezmeyi.
Evet, şinitzelini de çok güzel yapıyorlar. Şinitzelini de. İnsanoğlu ne acayip ya. İnsanoğlu ne acayip.
Eğer bu videoyu merak ediyorsanız Sudenaz Kaptan yazarak TikTok'uma ulaşabilirsiniz.
TikTok'umda Sudenaz Kaptan yazmıyor ama olsun, ben koyacağım.
Nereye koyuyoruz? Bu tarafa.
İnsanoğlu ne acayip ya.
Aynen o taraf.
Evet, bu tarafı gösterip bu taraftan.
İnsanoğlu ne acayip ya.
Böyle tutuyorum. Tamam. Biraz aş. Ha tamam. Biraz yukarı.
Tripod olmadığım kalmış. Arkadaşlar bir tripod olmadığım kalmıştı, onu da yapıyorum şu an.
Arkadaşlar,
Konuş.
bugün sınavım hakkında konuşmak istiyorum. Ee, sınavımın adı Ekonometri bir.
Dersinin adı değil, sınavının adı.
E, sınavımın adı haklıyım değil mi arkadaşlar? Diyebilirim yani. O kadar sıkıldım ki konuşamıyorum bile. Normalde çok iyi konuşurum.
Buna güldüm ya, pardon kanka. <laughs> Çok komikti. Devam et.
on beş soru vardı.
Böyle tutsam olur mu?
Bir tık yukarı. on beş. <laughs> Orada kim var ya? on beş soru vardı.
Hadi ya.
beşi klasikti. İki tanesini yapamadım ama salladım. Belki tutar. Bu kadardı ya.
Kaç bekliyorsun, kaç alacaksın?
yetmiş bekliyorum.
Arkadaşlar şöyle ışık açıldığı için çok mutlu.
Sabah bir artı sabah. Ay. <laughs>
Geri al. Geri al.
Bunu da unuttum.
Evet.
Gündelik hayatta ona konuştum yetmiyor, bir de ekstra bir şey konuşuyorum ya. O yüzden o kadar mutlu oluyorum ki. <laughs> Gerçekten. Sürekli konuşacak bir şeyim var.
Başak Burcu'na konuş demişler. Başak Burcu da susma, susmam ki demiş.
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs>
Arkadaşlar yeniden merhaba. İkinci günün kütüphanesi yok çünkü gitmedim. İkinci günün sınav çıkışı var. Vlog çekiyorum da.
Ne kadar bekledi, ne kadar aldık.
Evet, sonunda biz de bir yenilik denemeye karar verip senaryo şeklinde soru sordum. Ha, profesör olduktan sonra.
Dilek gibi hissettim.
Öyle. Vloguma koyacağım. Vlog çekiyorum.
Ee, ne söyleyebilirim sınav hakkında?
Ben vermedim. Kaç bekliyorsun?
Bir daha böyle bir sınav görmek istemiyorum.
Evet.
Kaç bekliyorum? otuz beş kırk anca alırsam ya. O da yani
Dişo'da kaç bekliyorsun?
on ya da on beş.
on beş, tamam.
Ben bir on beş bekliyorsa beş bekliyorum. Neden böyle düşünüyorsun?
Arkadaşlar ben on bekliyorum.
on beş falan.
on. Tamam, ben on alıyorsam Serra on beş alıyor.
Kendi mühendis gibi hissettim.
Böyle genelde. İyice beklentiyi düşürdüler.
Arkadaşlar ben elli bekliyorum en az ya.
İthalat kotası var ya, şu talep arz var.
Bak ben Gizem'i çok merak ediyorum. Ek kağıt istemiş. Yani bu sınavda nasıl ek kağıt isteyebildin?
Yani Gizem bizden değil arkadaşlar.
Gel anlat.
Arkadaşlar Gizem bizim arkadaşımız değil artık.
Bütün yol. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Gel.
Bugün üçüncü gün vize haftasının.
Ben sağımı seviyorum da.
Ve yani benim ikinci günüm ama olsun. Ee, kütüphaneye kalkamadık.
Şimdi de sınava gidiyoruz.
Ama Betüş erkenden uyanıp ders çalıştı.
Yok, kalkmak istemiyorum.
Ben de Betüş'ten biraz sonra uyanıp ders çalıştım. Şimdi de sınava geldik. Saat on bir elli gibi bir şey.
on elli gibi.
on elli. Bizim de on birde sınavımız var.
Ben şimdi gidiyorum. Benim fakültemi göstersin.
Ben de seninle geleceğim. Arkadaşlar Betüş'ün
Şimdi merhaba.
Şimdi sınavdan çıktık ve Yaren'le yanımıza geldik. Ee, sınav <clears throat> elli dakikanın yetmeyeceği bir sınavdı. elli dakika vermiş hoca. üç dört soru vardı. Ama o soruları o kadar uzun açıkladım ki elli dakika yetmedi yani.
Helal olsun lan sana. Böyle de başarılı bir kız işte.
Ne yapalım abla, çalışıyoruz.
Örnek alın.
elli dakika kesinlikle yetersizdi ama sınavda üç kağıt alanları görünce dedim ki siz ne yapıyorsunuz? Hakkım helal değil yazılsın buraya, bu da kanıt olsun.
Bana yaşatılanlardan dolayı bazılarına hakkımı helal etmiyorum.
Ve Yaren bakın ne yapmış? Fotoğrafımızı koymuş.
Çok seviyorum. Hep yanımda ol diye. Hep göreyim diye.
Yalan söyleme, görüşmediğimiz için sıçak. Ya da sevgi dolu bir insan.
Öyleyim tabii. Değil miyim?
Öylesin bir tane.
İnanarak söyle.
İnanarak söylüyorum.
Tamam. Sen de öylesin değil mi bana karşı? Tamam. Hayır.
Kalk yürü.
Tamam, ben gidiyorum.
O kafeye bakıp gelecek fedakar birisi. Arkadaşlar biz kafede yer bulduk.
Evet, çok şükür.
Neyse ki bulalı çok oldu bu arada ama olsun, ne olmuş ki?
Yani.
Voleybol maçına gidecektik. Bundan bir önceki atacağım, izley yani siz izlemiş olacaksınız. İzleyeceğiniz vlogda zaten var. Orada konuşuyoruz.
Ne var?
Biz Talha'yla voleybol maçına gittik ya.
Ha, o gün.
Orada konuşmuştuk şey diye. İstanbul'a gideceğiz voleybol maçına diye. Onun fikstürüne bakıyoruz ama fikstürde bize uygun maç yok.
Biz şimdi çok yoğun insanlar olduğumuz için.
Çok fazla.
İlla gideceğiz. O kesin zaten.
O evet, o Allah'ın emri artık.
Vallahi emri.
Yani prenses <laughs> geldi.
Elim dolu. <laughs> Elim dolu çünkü.
Yani bu prenseslik artık yoruyor kanka.
Tamam, bize de tut, bana da tut.
Heh, gel.
Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Şeyma kanalıma merhaba demek istiyorum.
Merhaba. Hoş buldum. <laughs> Ne videosu bu tam olarak?
Vlog.
Vlog mu?
Ne yapıyorsun ya?
Kanka ben bunu niye açtım? Mesela yağmur yağmıyor bile.
Kaf kafama tut. Hayır yağıyor yağıyor. Tut sen benim kafama.
Serhan'ın e, şeyini söyleyelim.
Arkadaşlar.
Neyini?
Neyine?
Banını.
Ba.
Serha kafasının jölesi bozulmasın diye.
Saçı bozulacak diye ödü kopuyor arkadaşlar.
Ödü kopuyor. Sürekli böyle.
Korkuyor. Nasıl bir daha göster?
Şöyle.
Hatice yağıyor mu? Tamam, kapatabilirsin.
Yağmıyor.
Kapatmayı biliyor musun?
Bak Hatice.
Öyle basınca kapanmaz. Öyle teknoloji gelişmedi
Ben seni çekeyim.
<laughs> Benimki öyle.
o da. Zenginlik işte.
Kahrolası Antep ne kadar da zengin. Böyle bir şey görmedim ben.
Kahrolası Antep ne kadar da Londra'ya, Paris'e benziyor.
Londra'dan sevgiler.
Emily'nin Paris kombinine bakın yani.
Gerçekten. Hayır, Coraline. Bu arada.
Ama sen...
Ama sen benim gerçek annem değilsin ki.
Öyle bir repliği vardı.
Ben izlemedim.
Coraline, sen annem değilsin.
İzlememişim. Listemde.
Benim annemin gözleri dü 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 düğme mi?
Ah.
<laughs> Tabii ki annenim, şapşal şey.
Arkadaşlar.
Ben klasik daha çok severim.
Pazarlama da testi.
Tüm dedikodu aktarımlarını yaptık.
Bugün de bilgilendik.
Ee, çok şükür artık sınava
Şimdi sınava.
Sınava çalıştık.
hazırız. Sınava.
Bilgileri aldık, kağıda yerleştireceğiz.
Tabii. Seni de göstereyim mi? Fakülte bitirme sınavı.
Bir fotoğraf.
Yerleştir.
Fakülte bitirme sınavı. Gel.
Ben de şöyle geleyim.
Ahmet gel.
Ne?
Ee, arkadaşlar Ahmet ve Hatice benim dergi ekibimden editörlerimdi. Artık aynı yerde değiliz. Sınavdan çıktık şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Sınavımız fena geçmedi. Güzel geçti.
Çok kolay geçti bu arada.
Ben şu an... Hey, K Y K kredisi değil mi? Hadi gidelim.
Cehennemden kovalıyor. Arkadaşlar. Oha gerçekten. Her sarkazm yapıyordun.
Sarkazm. Bu da sarkazm.
Arkadaşlar bugün dördüncü gün.
Böyle sarkazm kelimesini kullanalım ki bizi zeki zannetsin.
Perşembe günü.
<laughs> Ay. Aa, burada mıyım?
Şimdi Betüş'e sınavımız aynı saatte.
Yine.
Oraya gidiyoruz. Ee, çiçek almışlar. Hemen çekelim. Çiçek almışlar orada. Bir tane arkadaşım ders arasında hiç böyle şeylerle işi olmayan biri. Ders arasında benim vloglarımı izlemiş, onu da bana atmış.
Kim?
O kadar mutlu oldum ki.
Kırılsın kanka.
Salak yer yenildi.
He, bu aşağı göçecek. Aa.
<laughs> Bu sefer o da kaldı.
Kanka şaka mı bu şu an? Şunu tutayım mı aşağıda?
Ne diyebilirim ki?
Bakın buradan bir yere soktum elimi.
Bir su daha alalım mı kanka?
Kanka elin kalmasın.
Nereye soktum? Saçmalama.
Bir şey diyeceğim. Bir tane de şuradan düşürün.
A few moments later.
Oldu.
Düştü.
Yay, başardık. İşte, işte O T Ü öğrencileri kafasına koyduğu her şey.
I'm a Superman.
Evet.
Bana şunu alsana. Kimin bu?
Böyle bir yere oturduk.
Çok güzel.
Burası son durakta. Şurası son durak oluyor gördüğünüz yerler. Son durakta tuvaletlerin yanında. Öyle bir yer. Arkadaşlar şey başı, ışık ayarlaması yaptık. Şey başıma da zorla.
Bakın kutudan ne çıktı?
Boğazıma taktırdı. Şey başım. Onu özledik ya.
Ben kolu kaldı.
Oo, onları çok seviyorum.
S, L, Betüş Peri'yi çağırıyorum.
Hadi. B, T, P, R,
B, T, R, F, E, R, F.
Dur, B, T, Neyse almadı. Gelmedi zaten. Betüş yok.
Arkadaşlar bu da şeymişimiz. Bir tanemiz.
Canımız.
Canımız.
Çok fonksiyonlu arkadaş bu işte arkadaşlar.
Yine karardı.
Çünkü beni övmeyin, beni övmeyin.
Oraya Oraya bir koy.
Muammer Usta, evet.
Hoşça kal arkadaşlar.